Dying is an art, like everything else. I do it exceptionally well.
Benim hayatımın amacı ne ve onunla ne halt edeceğim? Bilmiyorum ve korkuyorum. Asla istediğim bütün kitapları okuyamayacağım. Olmak istediğim bütün insanlar olamayacağım ve yaşamak istediğim bütün hayatları yaşayamayacağım. Kendimi istediğim bütün becerileri edinecek kadar eğitemeyeceğim. Bunları neden istiyorum? Hayatımda mümkün olan zihinsel ve fiziksel tecrübelerin tüm renklerini, tonlarını ve çeşitlerini tatmak ve hissetmek istiyorum. Ve korkunç derecede sınırlıyım. YouTube'a çektiğim ilk videolardan biri Her Şey Olmak İstiyorum adlı bu videomdu. Ve her ne kadar bu videoyu çekerken farkında olmasam da Sylvia Plath'ın hissettiklerini anlatıyordum. Son zamanlarda her yerde incir alegorisine rastlamaya başladım. Sırça Fanus kitabında benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri bu metindi. Hayatımın büyük bir kısmında düşündüğüm şeyleri o kadar iyi özetlemişti ki bir bakıma kendimi ona çok yakın hissetmiştim. Ve bence birçok kadının Sylvia Plath'ı bu kadar sevmesinin en büyük sebeplerinden biri de bu. Eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız birçok şey denediğimi görmüşsünüzdür. O yüzden bence şu anda ne demek istediğimi çok daha iyi anlıyorsunuz. O zamanlara dair hatırladığım en önemli şey sadece videolar konusunda değil, genel olarak hayat konusunda da ne istediğimi bilmiyor olmamdı. Ha şimdi biliyor musun derseniz hayır, ama en azından kafam daha az karışık. Bu karışıklığı gidermenin yollarından da zaman zaman bahsederiz illaki ama şimdilik bu konuyu es geçiyorum. Çünkü konuşmamız gereken ve çok da uzun olmayan bir hayat öyküsü var. Bu videoyu çekmeye karar verdiğimde belli başlı veriler elde etmek adına hem günlüklerini okumak hem de kendisi hakkında belli başlı filmler izlemek istedim. Ve bu gördüğüm ve okuduğum şeylerden anladığım kadarıyla kendisi küçüklüğünden beri çok depresif bir ruh halinde. Özellikle de 9 yaşındayken babasının ani bir şekilde ölmesi dolayısıyla kendisini daha da kötü hissetmeye başlıyor. Annesiyle çok iyi ilişkileri olmadığından daha da yalnız hissetmeye ve hatta babasının ölümü konusunda bile annesini suçlamaya başladığını görüyoruz. Ben 8 yaşımdan sonra baba sevgisi nedir, kan bağı olan bir erkek tarafından sevilmek nedir bilmedim. Annem beni hayatım boyunca hiç vazgeçmeden sevecek tek adamı öldürdü. Bir sabah gözlerinde asil gözyaşlarıyla içeri girdi ve bana onun tamamen gittiğini söyledi. Bunun için ondan nefret ediyorum. Bana yapamayacağımı söylediği her şeyi yaptım ve aynı zamanda mutlu da oldum. Ve işte buradayım. Neredeyse mutluyum. Kendimi suçlu hissettiğim, mutlu olmamam gerektiğini hissettiğim zamanlar hariç. Çünkü o zaman hayatımdaki bütün anne figürlerinin yapmamı istediklerini yapmıyor oluyorum. İşte o zaman nefret ediyorum onlardan. Herkesin, bütün o aksaçlı, yaşlı annelerin o ilerlemiş yaşlarında benden yapmamı beklediklerini yapmadığım için kahroluyorum. Daha sonraki tarihlerde de günlüğüne şu şekilde yazdığını görüyoruz. Ondan nefret edebilirim ama ona karşı hissettiklerim bu kadar değil.
Ona acıyorum ve onu seviyorum da. Sonuçta hep söylendiği gibi o benim annem. Sen izin vermedikçe senin işine burnunu sokamaz. Yani nefretim ve korkum kendi güvensizliğimden kaynaklanıyor aslında. Peki bu güvensizlik tam olarak ne? Ve bununla nasıl mücadele edeceğim? Bir anneye ihtiyacım var. Omzumda ağlayacak, benden daha yaşlı, daha bilge birine ihtiyacım var. Tanrı ile konuşuyorum ama gökyüzü bomboş. Avcı takım yıldızı geçip gidiyor ama tek kelime etmiyor. Annesiyle arasındaki ilişkinin dengesizliğini birçok ilişkisinde görüyorum. Kocasında da, arkadaşlık ilişkilerinde de ve önceki sevgililerinde de. Bence insanlara hem çok yakın hem de çok uzak olmak isteyen insanlardan biri Sylvia Plath. Ve onu benim için bu kadar ilgi çekici kılan şeylerden biri de bu açıkçası. Hatta tezlerinden birini Dostoyevski'nin çift kişilikler kavramı üzerine yazdığını görüyoruz. Bu da bence onun hakkında çok fazla şey söylüyor. Sylvia Plath'la alakalı en çok konuşulan konulardan biri de kocası Ted'le olan ilişkisi. Birçok insan Sylvia Plath'ın ölümünde kocasının çok büyük etkisi olduğunu düşünür ve haksız da değiller maalesef. Sylvia Plath her ne kadar insanlara bağlanma konusunda zaman zaman çok büyük sıkıntılar çekse de Ted'le aralarında pek böyle bir şey söz konusu olmuyor. Hatta saplantılı bir aşk olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ben yalnızca kendime duyduğum aşktan ve hırslarımdan vazgeçebilirsem sevebilirim diyor aslında günlüğünde. Daha sonrasında kocasına olan aşkından bahsettiği birçok yere rastlıyoruz ve bu sevginin büyüklüğü sonrasında ona zarar verdiğini bildiğimden beni ürkütmüştü açıkçası. Bütün varlığımın Ted'inkiyle öylesine iç içe geçip büyüdüğünü, öyle ki ona bir şey olacak olursa nasıl yaşayacağımı bilemez hale geleceğimi fark ettiğimde dehşete kapılıyorum. Ya deliririm ya da kendimi öldürürüm. Ted'den bir saatliğine bile olsa ayrı kalma konusunda batıl inançlıyım. Onun sıcaklığında ve onun yanı başında yaşamalıyım diye düşünüyorum. Bütün kokuları ve sözleriyle bütün duyularım istemsizce ondan besleniyor. Ondan birkaç saatten fazla ayrı kalırsam eğer canlılığımı yitiriyor, çürüyor, ölüyorum. Her ne kadar evliliklerinin ilk zamanları iyi geçmiş olsa da Sylvia Plath'ın bir yerden sonra çok eksik ve yetersiz hissetmeye başladığını gözlemledim. Kocasının şiirlerinin satılıyor oluşu ama kendisinin bir türlü ilham bulamıyor oluşu onu kendi içerisinde bazı çıkmazlara sürüklemiş. Bir yandan kocası için mutlu olurken bir yandan da evde sadece çocuklarıyla ilgilenen ve bunun dışında hiçbir şeye gücü yetemeyen bir insan gibi hissetmeye başlamış kendini. Ted'e bu denli bağlı olmasının yanında bir de sorunlarını açmaktan ve kocasını bir şekilde ondan soğutmaktan korktuğunu gözlemledim. Endişelerinden ve kafasındaki çıkmazlardan kocasına çok da bahsetmemesi gerektiğine dair bir not düşmüş günlüğüne. Ancak yine de bu kadar çabaya rağmen ilişkilerinde çok da doğru gitmeyen bir sürü şey var. Kocasının o zamanlarda ondan daha ünlü bir şair olması Ve etrafında sürekli başka kadınların olması Sylvia Plath'ı rahatsız etmeye ve bazı kıskançlık krizlerine sebep olmaya başlıyor. Bir süre sonra Sylvia Plath düşündüklerinde haklı çıkarak ihanete uğruyor. Ted'in diğer boş, yaptıklarının üstünü kapamaya çalışan, kendi zevkine düşkün erkeklere benzemediğini sanarak dünyanın en gülünç, ironik ve ölümcül hatasını yaptım. Bu ihanet sonrasında kendine gelebilmesi zaten depresif olan bir insan olarak biraz zor oluyor. İki çocuğuyla birlikte bu süreci atlatmaya çalışırken bir yandan yazmaya ve üretmeye çalışıyor. Kendisiyle ilgili izlediğim filmde bir süre sonra bu şekilde hayatta kalamayacağını anladığından onu aldatmış olmasına rağmen kocasına yalvarıyor ama diğer kadının hamile olduğunu ve ona geri dönemeyeceği cevabını alıyor. Sonrasında da yaşadığı bu bunalıma daha fazla dayanamayarak iki çocuğunu da uyuttuktan ve kahvaltılarını hazırladıktan sonra mutfağa doğru gidiyor. Fırının kapağını açıyor ve doğalgaz soluyarak kendi canına kıyıyor. Böylece Sylvia Plath o çok arzuladığı ve uğruna çeşitli acılar çektiği üne ve sevgiye ancak ölümünden sonra ulaşabiliyor.